Şimdi çık, ben bir açılış konuşması yapayım, seni geri çağıracağım. Nasıl fikir?
Ama şey bardağım burada değil mi?
Evet, kalsın canım.
<laughs> Gelişim belli.
Gidişim belli. Buraları da koyar zaten Buğra. <laughs> Maksat açılış olsun aşkım. Benim açılışlarım meşhur.
Tamam aşkım, hadi aç.
Hoş geldiniz arkadaşlar Koray Can'ın kanalına. Ne haber? Ben iyiyim efendim. Bu bizim e, bilmem kaçıncı programımız, hatırlamıyorum. İlk defa evimin salonundan size sesleniyorum. Umarım bu programı beğenirsiniz. Beğenmezseniz de bana ne? Ama yine de usulen kanalıma abone olup beğen butonuna tıklamayı ve aşağı bir yerlere yorum bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Bugün bir konuğum var. Kendisi çok çok yetenekli, çok çok güzel bir konuğum. E, kocaman alkışlarla Ceren İncelen geliyor. <laughs>
Canım.
Ceren. <laughs> Hoş geldin.
Hoş buldum hayatım.
Nasıl geldin ya?
Çok zor oldu çünkü yollar çok kapalıydı.
Otobüsle.
Hayır, otobüste değil. Param var.
<laughs> Taksiyle geldin.
Uber'le. Evet.
Paran var.
Param var.
Demek ki şeyle para kazanıyorsun sen. Ne derler? Pound'la.
kırk da çarpmıyorum ama.
Bir şey söyleyeceğim ya. Bu güzelliğini neye borçluyuz?
Face Theory'den aldığım seruma.
Yeni bir seruma başladım diyorsun.
Evet.
Çıkar. Reklamını yapalım. <laughs> Yok yok, şaka yapıyorum. Ya biz arkadaşlar bugün dedik ki böyle bir konsept yapalım. Ceren şimdi bize bahsedecek kim olduğundan. Çünkü onu ben tanıyorum tabii ki ama siz tanımıyorsunuz. Size kendisini tanıtması için şimdi Ceren'e dönüyorum.
Bir dakika.
<laughs> Biraz bahset seyircilerimize.
Selam dostlar.
Sen kimsin? Ne yapıyorsun?
Neler yapıyorum?
Anlat. Niye bu kadar güzelsin? Henüz niye bu kadar <laughs> güzel olmana rağmen niye ünlü olamadın?
<laughs> Yanlış yerlerde mi dolanıyorum ben acaba?
Büyük ihtimalle.
Büyük ihtimalle. Ben Ceren. Böyle anlarda nasıl kendini tanıtacağım?
Ceren İncelendi.
Ceren İncelen. Annem bunu bilinçli koymuş. Şöyle bir hikayesi var onun da. İşte Ceren İncelen diye anons etsinler beni diye böyle çok uyumlu bir ad soyad koymak istemiş.
Ettik işte anacığım.
Anne, yaptığım bir şeyleri devamı nerede?
<laughs> Kızını ettik ilk ya böyle ilk defa böyle ilk ilk programın mı bu sene?
Nerede? Evet.
İlk program.
İlk, ilk kez buraya geliyorum inan yani.
Aa, Ceren İncelen ilk defa bizim konuğumuz oldu. Koray Can ekibinin misafiri oldu diyeyim ben size. Bu bizi gerçekten çok mutlu eder.
Benim de aşkım. Videolarını izledim. Aşırı beğeniyorum.
Mikrofonunu kapatmazsa şak diye elini şuraya atıyor ya.
Aa, pardon alıştım.
Böyle bir şey oluyor mu? Evet, videolarımı izledim. Beni övecektin.
Videolarını izledim. Evet, dur seni öveceğim birazcık. Videolarını çok beğendim. Çok profesyonelsin, çok hoşsun. Çok böyle bambaşka bir auran var hayatım.
Canım sağ ol. Ay teşekkür ederim.
Her izleyen şöyle bir şuradan salyası akarak videonun sonuna gelebiliyor mu acaba?
Ay teşekkür ederim.
Bilemiyorum.
Daha teşekkür ederim ya gerçekten.
Çok güzel. Ama gerçekten çok güzel.
Ya çok teşekkür ederim.
İkinci tonlamamda gerçek beni anladın galiba.
<laughs> Yo, çok teşekkür ederim. Ben gerçekten ben de iyi oldum. <laughs>
Uyumadan önce kendimi izliyorum falan.
Ya ben de gerçekten izliyorum sürekli kendimi. İyi olduğumu düşünüyorum. Çok şaka yapıyorum tabii ki, mütevazı olacağım. Ay çok sağ olun falan diyeyim.
Çok teşekkürler.
Ha ben iltifat almayı biliyorum bu arada.
Aa.
Yani çok severim. Yani iltifat edil... Önceden hiç böyle değildim.
Hmm.
Çok kızarırdım. Ya özellikle mesela konservatuvardan mezun oldum. İlk oyunuma çıktım, oynamaya başladım. İnsanlar böyle bir iki güzel bir şey söyleyince ben hani böyle yerin dibine girmek isterdim ya. Gözlerimi böyle bir yerlere kaçırır falan.
Kabul edemiyordum.
Edemezdim. Ama sonra da öğrendim arkadaşlar. Çok teşekkür edip yani iltifat aldığınızda eğer utanıyorsanız karşındakinden bir tık üst seviyeye çıkarak <laughs> teşekkür edip onun sesini bastırırsanız susuyor.
O da devam, eğer utanırsan daha çok devam ediyor.
Devam ediyor.
O da oradan bir gaz alıyor.
<laughs> Evet.
Yani siz daha baskın bir karakter olun ve sağ ol. Hani ona bunun doğru olduğunu bildiğinizi gösterin.
Evet. Mesela deneyelim. İltifat et bana.
Mesela Koray, videolarını izledim hayatım. O kadar güzeldi ki, o kadar enerji yerindeydi ki.
Ay canım çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Gerçekten e, böyle bir şeyden bahsediyorum.
Ama eğer utansaydı, çok güzelsin.
<laughs> Ya sağ ol ya. Yok deme.
Ya gerçekten Koray, yani bir bakıyorum, bir daha bakıyorum, sonra dönüyorum, tekrar bakıyorum.
Ya yok ya.
Abi çok güzelsin, çok hoşsun, çok...
Yeter. Yani utansaydım bu şekilde belki ağlayacaktım.
Sonu olmuyor, evet.
Abi bu Bülent Ersoy gibi yelpaze olayı nereden çıktı benim?
Yelpaze çok gerekli bir şeymiş bu arada.
Ama nasıl?
Ama yani spot ışıklı ışık.
Çin pazarından aldık.
Konuşamadım, tek dedim.
Bir şey olmaz aşkım, YouTube bu.
Şaka.
Aa Ceren kendini anlatıyordun. İsim soy isim anlattın geçtin.
Aa evet.
Olmaz, anlat.
Evet.
Ay
Ben Ceren.
<laughs> Nasıl ama?
Sinir geldi.
<laughs> Yo yo söyle sen. Ben şu an e, aşırı göbeğim çıkıyor tribinde olduğum için etmek istemiyorum.
Bir kendini çek etmek ister misin?
Öne doğru oturacağım şöyle. Evet buyurun.
Ya da şöyle yap.
Hmm, güzel.
Daha ben de böyle yap.
Yo onu birazdan alırım evet. Onu sonra alacağım ben. Buyurun. Buyurun Ceren kimdir?
Ee, ben Ceren. Audition verir gibi oldum. yirmi sekiz yaşındayım.
Hayır.
bir altmış sekiz boyunda, elli üç kiloyum. Bunların dışında Ankara'da doğdum, büyüdüm. Daha sonra e, Müjdat Gezen Konservatuar bölümünü kazandım. İstanbul'a taşındım iki bin on yedide. üç sene okuduktan sonra pandemi patladı. Ondan sonra bir şey yapamadım. Aslında yaptım ama böyle çok da istediğim şeyleri yapamadım. Çünkü pandemiden dolayı bütün tiyatrolar kapandı, işte bütün işler değişti.
Kimse yapamadı ki pandemide. İki yıl yani hayatımızda kocaman bir boşluk var ya.
Gerçekten.
Ben geriye dönüp baktığımda ben ne ara otuz oldum? Yani ne ara yaşımı söyledim ya, bu çok iyi bir şey olmadı.
Sakın.
Ben geriye dönüp baktığımda ne ara yirmi iki oldum?
<laughs> Ne ara?
<laughs> Şey, ne ara yaşlandık abi biz? Biz ne ara yaşlandık?
Biz ne araya?
Gerçekten bunu söylüyorum ben kendime ya. Ama o pandemide geçen iki yıl büyük bir kara delik yani.
Gerçekten.
Bu kara delik bizi içine ne yazık ki soktu. Sökmedi dersek yalan söylemiş oluruz.
Yalan.
Buyurun Ceren, dedin ki pandemide dedin çok sıkıldım dedin.
Evet.
Tabii yani o zaman yeni mezunlar tam işe atılacak. Düşünsene pandemi, bir şey sokağa çıkamıyorsun.
Gerçekten. Yani tam şurada motivasyonun.
Tecrübe kazanamıyorsun.
Evet.
Evet.
Ve bir şey oldu ve sen hiçbir şey yapamıyorsun. E kendi içinde kaldığında da evin içinde de yani bir şeyler üretme ihtiyacın oluyor ama bunun için de motivasyon gerekiyor. E, o da yok bir yandan. Derken böyle bir sarmalın içine girmiştim. Daha sonra yavaş yavaş böyle normale dönmeye başladıkça daha önceden ben ritmik jimnastik ve modern dans yapıyordum ve bale yapıyordum. Onların hepsini bir arada böyle harmanlayarak artık böyle bir minik minik dans eğitmenliği kısmına doğru ilerledim. Aynı zamanda böyle birkaç işte de yer aldım, e, oyunculuk olarak böyle bir dizide falan. Ama yine de böyle çok tutkunu olduğum bir işe adım atamadım İstanbul'da. Ve sürekli böyle kendi kafamda işler düşünüyordum. Yapmak istediğim çok fazla şey vardı ama işte imkan yok. İmkan yoktu derken <laughs> biz, biz bilmeyik yani öyle.
<laughs> Önümüzü kestiler demek istiyor.
<laughs> Ondan sonra böyle tiyatro ve dansı birleştirerek aslında fiziksel tiyatro üzerinden ilerlemek istedim hep. Derken derken bir şekilde Londra'ya taşındım.
Londra'ya taşındın ya. Yani kocayı bul. <laughs> Şaka yapıyorum. Kocayı buldu, tek taşını taktı ve Londra'ya geldi.
Evet, aşık oldum.
Aşk aşkının peşine kalktın.
Gerçekten.
Pa- pandemide mi aşık oldunuz siz?
Yok, pandemide olmadım. iki bin yirmi ikinin yazında oldum.
Ha, Londra'ya seyahate geldim. Buraya burada tanıştım.
Evet evet, ablam burada yaşıyordu. Ben turist vizesiyle onu ziyarete gelmiştim. Sonra ablam böyle beni zorla date'lere <laughs> götürmeye çalışıyordu. Filan derken ben ilk date'imi Alexi ile yaptım.
İlk date'inle de evlendin.
Ve ilk date'im burada. Hayatımda ilk date değil bu arada.
Yani Londra'da ilk date'ini Alex, e, Alexa mı?
Evet. Alexi.
Alex.
Alexa.
Alexa şeydi o, Amazon.
Yaptım sonra sonra böyle oldu. Planlamadım aslında ben buraya taşınmayı.
Hmm.
O yüzden tak dedim geldim yani çok da düşünmedim.
Hoş geldin Ceren İncelen. Yani gerçekten bu Londra'ya taşınan son zamanlarda çok büyük bir kitle var.
Hı hı.
Özellikle sanatçılardan. Ama ne yazık ki hani yurt dışında göçmenliğin vermiş olduğu böyle bir buhran, geçim sıkıntısı, işte başka bir ülke falan derken aslında sanatçılar da bir araya gelemiyor.
Hı hı.
Ee, bu aslında bizim yaşadığımız en büyük tabii problemlerden bir tanesi. Çok ciddi konuşuyorum ya. Aa ne kadar saçma ya.
Evet aşkım, bir anda şeye bağladık arena.
Ben Uğur Dündar mıyım?
<laughs> Ay.
Ee, biz ne yapacağız bugün? Ha, Ceren'in hobisi var arkadaşlar.
Ay evet, bir de o var.
Biz onun için e, burada toplandık. Ceren'in bir hobisi var. E, hobi diyebilir miyiz buna?
Hobi diyebiliriz. Hobi işe dönüştürmeye çalışan biri de diyebiliriz.
Ceren şu ışık gözükmesin diye şunu şöyle yaptık.
Ama <laughs>
Dirseğinle ittir, ittir, ittir.
çok pardon.
Neyi hale getir? Şuraya koy.
Şöyle, dur şöyle yapayım elimi. Heh.
Ha. Ya biz Ceren'in hobisi için burada toplanmış bulunuyoruz aslında.
Evet.
Ceren,
Aslında benim bir hesabım var. Eğer takip etmek isteyenler varsa Agop Shop. <laughs> Dur bunu göstereceğim.
ha, göster.
Evet. Dur, hobim var.
<laughs> Şey, Ceren'e ilk defa şu bunun reklamını yapmak için bir fırsat verildi.
<laughs>
Ceren de bunu değerlendiremiyor. <laughs>
Aa, bir dakika. Bir dakika, nereden göstereceğim?
Ceren'in bir hobisi var. Ceren resim yapıyor, illüstrasyon yapıyor ve Ceren bunu yaptığı resimleri Londra'da online bir platform üzerinden satıyor. Hatta bu resimlerinden bir tanesini <laughs> tişörtünün arkasına bastırmış. Onu bize göster Ceren.
Evet ama bunu satmıyorum şu an. Sadece bir şey denemek için yaptım.
Çok güzel ya. Gerçekten şahane ya.
Teşekkür ederim.
Yeşil başlı göğen ördek mi bu? <laughs>
<laughs> Evet, bunu aslında ben normalde tuvale çizdim. Tuvalden fotoğrafını çekip bastırdım. Normalde böyle olmayacak tabii ki. Şu an sadece bir deneme yaptım. Eğer bunu oturtabilirsem böyle bir tişörtte, şapkada falan da böyle bir satışa sunmak istiyorum.
Çok iyi de, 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 <laughs> ben de koyayım.
<laughs> Aşkım tükür.
Çok çok iyi tasarımlar arkadaşlar bu arada gerçekten. Ben arkadaşım diye söylemiyorum. Ceren İncelen diye söylüyorum. Gerçekten çok yetenekli, çok da iyi tasarımları var. Ya bu tasarımlar için Ceren'i alkışlıyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Koray.
Teşekkür ederim Ceren.
Baskın oldum mu yeterince?
Evet, kesinlikle baskın oldum. Ben bir kere zaten övdüm, bıraktım orada. Ceren bize bugün boyalar getirdi. Bugün bir konsept belirledik. Bir challenge belirledik. Ceren'in hobisi üzerinden gidelim dedik. Nereden çıktı bu aklımıza geldi bilmiyorum. Sevgili editörüm Buğra ile birlikte düşünürken bunu bulduk. Efendim biz bugün bir oyun oynayacağız Ceren'le. Şarkı sözü tahminlemecesi oyunu <laughs> oynayacağız. E daha önce bu arada böyle bir konsept, böyle bir şey challenge yok YouTube'da.
Eminim yoktur. Çünkü ben de ilk kez duydum. Yani ne yapacağımızı bilmiyorum.
Bu Bu YouTube'da ilk biz bu kavanozun içerisine şarkıların nakaratlarını olduğu küçük kağıtlar koyduk. Biz buradan çekeceğiz. Ben Ceren'e çizerek anlatacağım. Ceren de bana çizerek anlatacak. Beşer beşer oynayacağız. En çok kim tahmin ederse oyunun kazananı oluyor. Diyebilir miyiz?
Ödül ne?
Ödül.
<laughs>
Evet, bu şarkı sözlerini çizerek birbirimize anlatacağız. Şarkı sözü bilmece challenge'ını başlatıyoruz arkadaşlar.
Heyecanlandım.
Evet, ben de.
Söyleme sakın bak şarkıyı.
<laughs> Ben şarkı mırıldanıyorum.
Hayır, sakın öyle şeyler yapma.
Tamam. Başlıyorum. Süren var mı?
Süremiz iki dakika. iki dakika içerisinde bakalım ben bunu bilebilecek miyim? Göster bakayım seyirci.
Eski.
Göz kalp.
Yeni değil yani.
Göz kalp.
Ama göz kalp değil. Bak bu ne ortada?
Kalp, kalp, gözyaşı, ağlamak, ağla, ağla yaralı kalbim.
Gözü,
Böyle bir şarkı yoktu herhalde.
göz ne renk?
Ah, göz, gözden ırak, gönülden, gözü yaşlı.
Ya olmuyor işte.
Bülent Ersoy'muş şarkısı.
Değil aşkım, nasıl ya? Bak bunu takip etsene. Bu ne renk? Renklerden gidelim aşkım başta.
Sen ağlama, bir damla gözyaşın yeter. Sen üzülme.
Evet.
Bu şarkı o şarkı mı?
Evet o şarkı.
Sen ağlama,
Ama o şarkının baş, diğer kısmı.
kara gözlerinden bir damla yaş düşünce.
Ha? Bravo. Bence aşırı açıklayıcıydı bu.
Abi çok açıklayıcı gerçekten. Baksana ya. Kara gözlerinden bir damla yaş.
Kara gözlerinden bir damla. Ha, yaşın yolu var bir de.
Abi.
Sana helal olsun gerçekten.
Bir. <laughs>
Defterin var bir de aşkım, o kadar.
Bir. Ay Allah'ım, ben hiç böyle şeyler yok.
Heyecanlı. Dur başlatıyorum. <laughs> Ben de hırsa geliyorum.
Başlat.
Başlatıyorum Koray. Hadi oğlum.
Başlat. Benim sıram.
Daha önce hiç böyle resim deneyimlediğin oldu mu? Ama böyle hani şey gerçekten güzel bir şey yapmak umuduyla.
Yemin ediyorum ben bunu bilmiyorum.
Sen bilmiyorsan ben nasıl bileceğim?
Bilemezsin ki, ben bunu çizemem yani. Yani çizimim bu.
Buradan hiçbir, hiçbir yere çıkmıyor.
Ee, çizimim bu. Şunu da ekleyeyim.
O ne? Ateş mi?
Hı.
Aa,
Ne ya? Ben bu şarkıyı hatırlamıyorum bile. Bilmiyorum bile bu şarkıyı. Yeni bu şarkı. Ama anladım. İçindeki sözünden kimin olduğunu anladım. Bilemeyeceksin.
ne? Tamam söyle. Olmuyor.
Bilemeyeceksin çünkü ben de çizemeyeceğim zaten.
Ne o?
Bu abi bu ne?
Sana...
Bu ne ya?
Aa, e biliyordum ben bunu. Bir azıcık şey...
Sana ben ezelden yandım lan. Bir çare hele daha bu yerde durmam.
Zeynep Bastık işte.
Zeynep Bastık. Abi bu Zeynep Bastık. <laughs> Bu da aşık olduğu çocuk. Ezelden diyor. Ezelden oku var bak burada.
Aa, aşkım ama biraz gayret etsen bulurmuşuz ya.
Ezelden yanmış. Aşık yani. Bilemedin. Zortladın Ceren.
Ne?
<laughs> Ceren zortladı.
Ne? Bu olmadı. Bu hiç yakışmadı bana.
Ama ressam Ceren ve e, <laughs> ressam olmayan Koray.
Ama yine de çok iyiydi.
Anca bu kadar. Ben güzel biliyorum da Ceren cort. <laughs> Şaka şaka.
Tamam, bence bunu bileceksin.
Tavla, tavla beni tavla. Vallahi geldim o yana. Benim ergenliğim biliyorsun.
Müthiş.
Ama yani bu en kolay anlatılacak da şarkı sana çıkması.
Bu bir gurur.
Yani bunu herkes yapar gibime geliyor.
Ne?
Neyse.
Yine mi zor?
Yo, bu değil. Bunu yaparım sanki.
Bir derin nefes, şöyle bir konsantre ol.
Bunu yaparım ya.
Zeynep Bastık ara. Ya müthiş ya.
Ara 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 deli kollu kalbim yara sara sara.
Ara, ara.
Öyle bir şey miydi bu?
Aynen, devamını bilmiyoruz. Yazan kişinin Zeynep Bastık'ı çok sevmesi.
Evet.
İkidir.
İkidir Zeynep Bastık çıkıyor. Zeynep Bastık'a buradan kucak dolusu selamlar. Ama
İyi bak, randımanı aldık, tamam artık gidiyoruz.
evet. Bunu bildik.
Bunu bildik. Sırada
Bunu bildik.
şimdi çok kolay değil ama zor da değil.
Zor da değil diyor. Bilir miyim? Biler miyim?
Bilirsin.
<laughs>
Biraz da Melike Şahin'e benzetmeye çalıştım ama
Biliyordun bu diva yorgun. Bir şey söyleyeceğim. Melike Şahin'e benzettin zaten. Diva yorgunu çizmesi şaka ya. Vallahi yorgun diva yatıyor.
Diva'yı yatırdık yani.
Sana helal olsun be.
Koray ya.
Abi ben niye çizemiyorum ya?
Yazıklar olsun.
Çekiyorum. Bunu hemen anlatacağım arkadaşlar.
Güllerim soldu.
Gül nerede görüyorsun abi burada?
Yanardağ.
Yanardağ. Başka bir anlamı daha var sanki.
Volkan. Taşmak.
Eskilerden.
Ee,
Şimdi ben söylüyorum şarkı.
volkan var mı ki cümlenin içinde?
Tabii tabii. Melodisini söylemeyeceğim ama siz tabii anladınız şu anda. Bilenler. Kötü bir ressam mıyım ben? Yok.
Yok, gayet. Yok hayat.
Ressam mı? <laughs> Direkt büyükten başlamak.
Aynen.
Sen bilmezsin bu şarkıyı. Sen kaç doğumlusun?
doksan beş.
Bilmen lazım. doksanlar.
Volkan. Ay yok ya, niye öyle oldu?
Bilemedin aşkım. Bir volkan kopuyor yine bedenimde. Anlamsız sızılar içinde.
Aa, inanmıyorum.
Keşke bedenimde falan beden yapsaydım buraya.
Aşkım sadece volkan çizdin ya. Volkan'ı bildim diye bırakmana <laughs> gerek yok.
Evet abi, niye? Volkan'ı bildim diye niye bıraktım ben?
Bana, bana yazıklar olsun bu.
Bunu hiçbir şekilde bilemezdin yani. Ama Melike Şahin'e bayıldım ben bu arada.
<laughs> Bunu bilirsin bence.
Hmm.
Ama ben bunu orijinalini mi çizsem yoksa uyarlamasını mı çizsem?
Aa! Abi oha! Bunu nasıl çizdin sen? Bu bayağı o.
Çabuk söyle.
Aa, ateşe düştü. <laughs> Sevgili Yılmaz Morgül'e <laughs> buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz ya.
<laughs>
Bu nasıl bir Yılmaz Morgül çizmekti? Çok iyi ya.
Hadi Koray, artık senden bekliyorum. Şöyle anlaşılır ve artsy bir çalışma.
Demek ki abi bazı insanların yok. Ateşe düştüm.
<clears throat>
Okey. Bunu bilirsin. Bunu ben çizerim zaten.
Diyorsun. Ondan binlerce mi var?
Evet.
Ne? Keşke şuraya küçük bir Kıbrıs haritası da çizseydin aşkım.
<laughs> Şuraya küçük bir kumar makinesi de çizeyim ben. Şu kumar makinesi olsun.
Çok komiksin abi ya.
<laughs> Müthiş. Binlerce dansöz var demek.
Hadi diyelim beni çok deli sevecek. Bunları biliyorsun teliften çok fazla söyleyemiyoruz.
Aynen.
Bak bildin nasıl?
Aşkım. Bu duyguyu tatmak
Ama aa, abi rez... Ya bir insan bu kadar mı yeteneksiz olur? Yani bir dansöz bu kadar mı kötü çizilir?
saçma. <laughs> Dansöz biraz. Aşkım elleri ve ayakları niye yok? Kurabiye. Zencefilli bir şey. Dansöz.
Zencefilli dansöz. Koray Can olmak bunu gerektirir. Biraz yerleneyim.
Oha.
Ne?
Ne?
Güzel mi?
Yani güzelliğinden değil ama.
Güzel mi çizerim demek istiyorsun? Ne demek istiyorsun? O bakış.
Ve ben gerçekten bilmiyordum.
Neyi ya?
Bekle.
Ağlarım. Kırık kalpler durağında inecek var. Eteğindeki taşları dökecek var. Çok iyi.
Senin ilk çizdiğine ben bunu demiştim ama gerçekten bu varmış.
Evet. Varmış.
İnanamıyorum.
Buradan Candan Erçetin'e kocaman kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz.
Selam olsun.
Candan öpüyorum seni.
Candan Erçetin'i ben lise birdeyken dinliyordum ve bir çocuğa aşıktım. Ve o çocuk bana asla karşılık vermiyordu ve ben babamla gidiyordum işte liseye, beni bırakıyordu okula. Böyle kulaklıktan Candan Erçetin'i dinleyip şöyle triplere giriyordum. Ve ne kadar yoğun yaşıyormuşum yani o zamanlar.
Ne burcusun?
Yengeç.
Başka bir şey söylemene gerek yok hayatım. Bakıyorum.
Beğenmedim.
Yani
Ne kadar eski?
şarkının sahibi daha önceden tezgahtarlık yaparken keşfedilmiş.
doksanlar değil mi? Bütün ünlüler gibi.
<laughs> Bu elbisenin rengi ne?
<laughs> Evet. Kırmızı. Hande Yener. Hande Yener mi?
Evet.
Oha. Aa evet. Kırmızı çok yakışıyor.
Sana kırmızı çok yakışıyor. Güzel.
Müthiş.
Sen gel. Ha ben dört.
Biz ne oldu ya? Bir anda ay şey oldu.
Senin senin son son çizimin.
Ben bu şarkıyı bilmiyorum.
Ben biliyor muyum?
Bilmem.
Çizmeye çalış. Bakalım ben anlayacak mıyım?
Şöyle anlatabilirim ama hiçbir fikrim yok.
Bu ne? Bardak mı?
Hayır. Bu ne içindekiler?
Taş. Yara bandı.
Hayır. Bunun yanında bir de şey var.
Buz. Rakı.
Hayır ya. Bir de bunun şöylesi var. Yani bir böyle olanı var, böyle olanı var. Bunu anlamadın mı?
Ne abi o bardak? Buz mu var içinde? Ne var?
Hayır ya. Bu bardak değil. <laughs> Başka anlatamıyorum.
Bu ne? İçi dolu su bardak. Bu su su bardağı.
Bu su evet. Bravo. Bu ne?
Buz.
Değil.
Taş.
Değil.
Suyun yanında ne olur? Meze. Zeytin.
E, çık şu yemekler. <laughs>
Balık. Bir şey yiyor.
Bu ne?
Topaç.
Top, insan, çocuk, sümük, pe peçete, sümük, peçetelik.
Dur. Komple peçete, sümük, su var. Ama mevzu burada bu, <laughs> bunlar değil aslında.
Bu ne? Siz ne anlıyorsunuz bundan? Bir göster.
Ya arkadaşlar bu, bu ne olabilir ya?
Böyle bir şarkı sözü mü var?
Has. Ne bu?
İlaç.
Ha? İlacı buldun.
İlaç.
Evet, şarkı biraz böyle zaten.
Ağacın gövdesi, kolları.
Yok olmayacak bu. Ne biliyor musunuz bu? Şapşal numaracı koydun mu ilacı daldan dala bir durulmalı. Ne bu?
O Mabel Matiz. Bu çok zor bir şarkı.
Gerçekten mi? Ben
Bunu niye koydunuz abi? Allah Mabel de yani böyle şarkılar sözler yazma abi. Oh.
Zor mu?
Let's see.
Oklar, sen ve okların <laughs> sürekli bir yerleri işaret ediyorsun.
<laughs> Evet ya, ben bu okula papatyanın yaprakları çıkıyor.
Dökülüyor.
Teker teker. Bunlar teker teker dökülürken ne söylüyoruz biz genelde koparırken?
Seviyor, sevmiyor.
Heh.
Seviyor, sevmiyor. Şarkının seviyorum.
Evet, bildiğin gibi söyle bakalım. Bu.
Seviyorum, sevmiyor. O mu?
Evet.
Aa, gerçekten mi?
Kaç yaprak var bilmiyorum.
O kadar emin değildim ki. Ya inanmıyorum.
Ama güzel çizişim benim.
Çok güzel çizdin. Bunu harikulade çizdin. Al övgüyü.
Bildin ama aşkım valla.
Evet.
Biz bir oyun oynadık arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Beğenmedinizse bize ne? Sinirimi bozan bir yorum yapmış bir izleyicim. Yani ilk kötü yorumum bu benim.
<gasps> Linç mi?
İlk lincim.
Bir şey söyleyeceğim. Ben linçlenirsem ağlarım.
Bana şunu demiş. Ne alakaysa ya, bu da böyle bir yaş aralığı. otuz sekiz elli beş yaş arası.
<laughs> Bu hangi döneme giriyor?
Yani beni, beni, beni kastediyor. Bu yaş grubu da en tehlikelisi.
Ee.
otuz sekiz elli beş yaş grubu arası ergen olmaya çalışan bilmem ne bilmem ne.
Ah.
Böyle anlamsız, hani cümlenin neresinden tutacağını şaşırıyorsun zaten.
Sana ne be?
Sana cevap veriyorum.
Sen.
Sen o. Bir kere ben otuz sekiz yaşında değilim. otuz bir yaşındayım.
Daha.
Ayrıca bu otuz sekiz elli beş yaş aralığını sen nereden çıkardın ya?
O nasıl bir aralık ya? O hangi çanın hangi eğrisi bu?
Niye otuz yedi değil de otuz sekiz? elli beş ne alaka?
elli altıda ne oluyor mesela?
Ay sen kaç yaşındasın ya?
Sakin ol. Uzun uzun bir kameraya bak şöyle. <laughs>
Gerçekten sinirlendim. Yalan yok.
Ciddi bir sinir.
Ciddi bir sinirleniş çünkü şöyle oldu.
Yükseldin.
Aslında çok basit bir şey yani, hiç sinirlenmeyeceğim bir şey tabii ki de. Sabah beşte uyandım ben. Tuvalete gittim. <laughs> Telefonuma baktım. Telefonuma da bakınca bu yorumu gördüm.
<laughs>
Uyku sersemi böyle bir yorumla karşılaşmak hani sanki birisi bana mesaj atmış gibi yani.
Şey, YouTube yorumla, yorumlarına mı yazmış?
Direkt çünkü ben alışkın değil. Evet. Çünkü ben bu tarz şeylere çok alışkın değilim yani. Yeni yeni ünlü olduğum için.
O yorumda bunu görünce ben sabah beşten yediye kadar uyuyamadım arkadaşlar.
Aşkım. Ama ne kadar ayıp yani. Ne gerek var ki böyle şeylere?
Evet, bana kötü yorum yapmayın. Yapın lan.
Arkadaşlar kırk beş yaşındaki bir de YouTube kanalını açabilir yani. Niye?
Aa, deliye bak, otuz sekiz elli beş yaş arası ergen diyor. Böyle bir şey olur mu?
Ne yaptı ki yani bu çocuk?
Sen nereden çıkardın ha? Ne yapıyor?
Bu çocuk size Londra'yı tanıttı. Hamsi pilav yaptı. Ne yaptı? Ne yaptı yani?
Bravo, ne yaptı bu çocuk size?
Ha.
Onlar kendilerine baksınlar aşkım ya, neyse.
Aynen abi.
Efendim, acısıyla tatlısıyla, bu da benim en sevdiğim yani kapanış konuşması tabii.
Aa, hadi bakayım. Çıkayım mı ben?
Yok çıkma. <laughs> Dur, beraber çıkacağız kapanış. Efendim, evet, zurnanın zort dediği yere geldik. Acısıyla, ay, konuşamıyorum. Bir, efendim, acısıyla tatlısıyla.
Sen ağzını oynat artık. Acısıyla tatlısıyla bu bölümün de sonuna geldik. Sevgili seyircilerim, sizleri kucak dolusu sevgiyle uğurluyorum. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Koray Can, sevgiler.
<laughs> Hadi öptük sizi. Bay bay.
Bye. Linçlemeyin ne olur.
Linçlemeyin be.
Linçlemeyin.
Allah belanı.
Sakın. <laughs>
Bela okuma, kendine dön onu derler. Tamam mı?
Asla okuma. Döndüğünü